Şehrin havasını soluduk. Gurbetteki kadim dostların sıkça sordukları sorudur. Şehirde hava nasıl diye. Tabi havayı meteorolojik yönde değil, sosyal, siyasal, ekonomik, kültürel bazda soruyorlar. Biz de o anın hissiyatıyla aktarıyoruz, hava böyledir diye. İşte bu sorunun rotasında bu kez biz de sabahın ilk ışıklarıyla kentin bir havasını soluyalım dedik, ne var ne yok diyerek. Malum 2 gün sonra Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. 9 günlük resmi tatilde bugün başlıyor. Okullarda yaz tatiline giriyor. Her şeyin bir ahenk içerisinde denk gelmesiyle Diyarbakır zaman ölçeğinde büyük bir hareketliliği üç dünyasında yaşıyor. Sosyal yoğunluk kadar siyasi aksiyonel hadiseler de vaki. İnsanı ve vicdani bir sorgu muhasebesi var. Kentin belli bölgesinde bayram hazırlığı ve hareketliliği var. Özellikle Tarihi Sur ilçesinde. Dağ kapıdan Balıkçılar başına uzanan cadde üzerinde sağlı sollu tezgahlar açılmış, yoğunluk var. Alışveriş merkezleri de hakeza. Alım ve satış noktasında esnaf Hikmet'in bayramlık almaya gelen Nimet ablanın anlattıkları her şey göründüğü gibi değil dedirtiyor. Bakın, çok alan az, fiyatlarsa ateş pahası. Geçen yılın 100 lira olanı bu yıl 200 lira. İşporta tezgahını açan Metin de aynı şeyi söylüyor. Bizim işler de gördüğünüz gibi elini alan geri bırakıyor. İnsanlarda alım gücü kalmadı ki. Bayram şekeri almak isteyen Sultan Bacı'nın bizi görüp serzenişte bulunduğu gibi Ömer kardeş, şekerin hiçbir tadı kalmadı. Baksanıza kilosu 200 liradan başlıyor. Vaziyet kuru kalabalık. Hayvan pazarında durum nasıl? O da az önce Sur'da vakıf olduğumuz manzaradan ırak değil. Küçük büyükbaş hayvanlar var, satıcıları da var. Alma niyetiyle pazarı yoklayan da var. Soruyorum işler nasıl diye. Besici ve satıcı kimliğiyle alanda bulunanlar müşteri bulamamaktan yakındı. İşler kesat, satışlar yok. Umudumuz yarın ve arefe günü. Yoksa zararına geri döneceğiz. Ne yapsın? Canlı etin kilosu 400 liraya çıktığı şehirde en basit küçükbaş hayvanın 15-20 bin liradan, en düşük büyükbaş hayvanınsa 150 bin liradan başladığını varsayarsak. Ki bu en ucuzunun da ucuzu. İşsizliğin, yoksulluğun, geri düzenin düşük profilde olduğu hayat pahalılığının kemer sıktığı, devletin emekliye tasarruf tedbirleri kapsamında açlığa mahkum ettiği zaman dilimi içerisinde. Evet, hayvan pazarında bekleyiş hakim. Besicilerden İzzet şöyle dedi. İnsanımızın alım gücü düşmüş durumda. Bu fiyatları da görünce moralleri bozuluyor. Gelip kurbanlıkların fiyatlarını öğreniyorlar. Fiyatlar yüksek olunca da kurban kesmekten vazgeçiyorlar. Henüz küçükbaş hayvan alan olmadı. Eğer bayram arifesiyle bayram süresince satış yapamazsak perişan oluruz.
Gerek bayram alışverişi gerekse de kurbanlık noktasında hayvan pazarı enflasyon canavarı karşısında yenik. En canlı hareketlilik tek yönlü olarak Diyarbakır şehirler arası otogar. Batı illerinden gelen çok. Büyük bir yoğunluk. Batıya ise nadir yolcu var. Firma yetkilileri geliş var, gidiş yok kadar az. Rötarlı uçuşlarıyla nam yapan Ajet'in uçuşlarında da benzer durum var. Bu arada uçak biletleriyle otobüs biletleri fiyat konusunda birbirleriyle yarışır hale geldi. Daha önce bu konuyu dile getirdim. Ajet'in keyfiyetine, otobüs firmalarının rekabet organizasyonlarına ciddi ve cezai müeyyide koruyucu denetimler gerekli. Şu emekliye %20'lik indirim uygulamasını ciddiye alan yok. Otobüs firmaları pek aldırış etmiyor. Soruluyor, hava yolları da bununla alakalı bir indirime gitmez mi? Çarşı, hayvan pazarı, otogar derken yol üzerinden çiftçilerin hububat alımlarıyla alakalı son durumları nedir diye öğrenme adına pazarlarına uğradık. TMO'da alımlar var ama sıkıntılı. Randevu henüz netlik kazanmış değil. Kısmi bir hareketlilik var. Bayram sonrası canlılık artar deniliyor. ÇKS'si olanlar ürünlerini TMO'ya teslim ediyor. Olmayansa her zamanki gibi un fabrikasıyla tüccarlara koşuyor. Tüccarlar derken namı diğer alaflar. Fiyatları düşürmüşler. Çiftçinin acil paraya ihtiyacı var. Bayram var, borçlar var, ödemesi gerekir. Makarnalık sert buğdayın tonu 9.000, yumuşak ekmeklik buğdayın tonu 8.000 liradan satıyor. Şu an allarlar piyasanın en uğrak yeri, para peşin, ödeme hemen. Malum TMO'nun randevu sistemi ve ürün bedelini 45 gün sonra ödemesi eziyet. Sistem doğal olarak çiftçiye karalar bağlatıp allafların inisiyatifine terk ediyor. Kısacası hububat ekicisi ve besiciler sıkıntılı bir dönemden ızdıraplı bir şekilde geçiyor. İşin bir de 1-2 ay sonra ekim dönemi başlıyor. Çiftçi Hamza'nın da dediği gibi milletin efendisi değil eziyet çekeni olduk. Tarlayı, köyü terk eder hale geldik. Denir ya, bir dokun bin ah işit misali. Gelirsek toplu taşıma ücretlerine yapılacağı açıklanan zam. %45 ile 50 arasındaki zam henüz karara bağlanmış değil. Ama kimi minibüs ve otobüsler rayıç belirlenmeden kendine özgü fiyat biçmiş durumda. Uyarı alsalar da rotaya girilmiş. Belediye ve ilgili kurumlar bu yazıyı kaleme alırken görüşmeleri sürüyordu. Umarım ahaliye tabana kuvvet dedirtmezler. Okullar gün itibarıyla yaz tatiline girdi. Salt Diyarbakır'da 400 bin öğrenci karne aldı. Ülke satında 20 milyon öğrenci, 1,5 milyon da öğretmen günlük hayatın içerisine dahil oldu. Özellikle şehir içi trafikte sürücü abilerin dikkatli sürüşler noktasında hassasiyetleri artmalı. Sokak ve caddelerin, ara arterler, parklar ve oyun alanları, tabi bir de şehirler arası tatil trafiği de artıyor.
Siz deyin, neyi sorgulamalıyız? Alın size sorgulama becerisini ortaya koyabilme adına iki örnek hadise. 1. Eğer ki sağlık alanında devrimler yaptığını söylüyorsanız, uluslararası standartları geride bıraktığınızda övünüp duruyorsanız, ancak sağlık sisteminizin işleyişinde tatsızlık varsa, şikayetler alabildiğine artmışsa, bir muayene olabilmek için randevu bile alamıyorsanız, alma adına araya hatırı sayılır kartvizitli dostlar ya da akçeli yönlendirmeyle muayene olabiliyorsanız, dahası muayene, tetkik ve de ameliyat, tüm bu süreçler o şaşalı devlet binalarına arızayı durum gösterip özel ama çok özel sağlık kuruluşlarına yönlendiriyorsa ve en kazançlı, en kâr edici sadece ve sadece bu kurumlar oluyorsa, hele ki sigorta şirketleri bu kulvarda en memnun, keyifli, yüzü gülen kesim olarak karşınıza çıkıyorsa. 2. Eğer ki eğitim ve öğretim alanında Cumhuriyet tarihinden bu yana yapılmayan yapıldı gibisinden iddialı laflar üretiyorsan, okullaşma oranı %90'ların üzerine çıktığından bahsediyorsan, öğretmen, okul, derslik, akıllı tahta, teknoloji alanında büyük gelişmelerle Avrupa'nın çok ama çok önüne geçtiğini söyleyip devrimlerden söz ediyorsan. En önemlisi de eğitim ve öğretimde yerli ve milli olabilme adına uğraşlarda bulunuyoruz. Yeni bir eğitim müfredatı geliştirdik diyorsan, tüm bunlara rağmen parası olan okur sözünü ikmale getiren bir anlayışla özel ama çok özel okullar mantar gibi türüyorsa ve öğrenci akımı buralara yönlendiriliyorsa, okullarda şiddet kol geziyorsa, öğrenci öğretmeni, öğretmen öğrencisi, veli öğretmeni şiddet sarmalı içerisinde dövüyorsa, bıçaklıyorsa, öldürüyorsa, özel okulların çocuklarıyla devletin gariban öğrencileri arasında her yönüyle ayrımcılık giderek derinleşip sosyal sorun haline geliyorsa, getirenler kadar körükleyenler de eğitim libası giyenlerse, şimdi sadece ve sadece bu iki mevzuda kim sorumlu ve tabii ki kimi sorgulayacağız? Beni mi? Yoksa beni yönetenleri mi sorgulayacağız? Siz deyin. Hakareti özendiren bir hukuk işliyorsa bilinmeli ki akıbeti sokaktaki adalet olur. Hayırlı cumalar.